Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hilal. Bugün sizlerle birlikte e, Güney Cephesi'ni işleyeceğiz. E, arkadaşlar önceki videomda da e, Doğu Cephesi'ni işlemiştim. Hemen e, kanalıma gidip oradan bulabilirsiniz. Veya videonun sonuna ben ekleyeceğim. E, oradan tıklayarak açabilirsiniz arkadaşlar. Hadi şimdi başlayalım. Ve de arkadaşlar neden videolarımı beş dakika çekiyorsun diye sordular. Ee, çok fazla sıkmayayım size diye. Ee, o yüzden yani. Bu videom da öyle olacak. Burası arkadaşlar Güney Cephesi, hatırladığınız gibi. İlk İngilizler işgal etse de sonradan yaptıkları anlaşma ile Urfa, Antep ve Maraş'a Fransızlar geldi. Ee, Ermenileri, e, Fransızlar Ermenileri Suriye'den e, getirmişlerdi, kullanmışlardı. Bu işgallere halk karşı çıkmış ve cephede Kuvayi Milliye mücadele etmişti. Önceki videoda da söylemiştim zaten, izlediyseniz. İlk kurşun dört yolda. Kurtuluş Savaşı'nda ilk kurşun Hatay'ın Dört Yol ilçesinde on dokuz Aralık bin dokuz yüz on sekizde Fransızlara karşı Kara Mehmet tarafından atılmıştı. İlk kurşunun anıtına dair bir fotoğraf. Maraş. Maraş'a dair bir fotoğraf. Maraş'ı Fransızlar işgal etmişti. Çok özür dilerim ama arkadaşlar işgalciler kadınlara sarkıntılık yapmıştı. Olayı gören Sütçü İmam bazı askerleri de öldürmüştü. Bu olay Maraş savunmasının sembolü haline gelmişti. Sütçü İmam'ın fotoğrafı. Fransızlar Maraş Kulesi'ndeki Türk bayrağını indirince Ulu Cami İmamı Rıdvan Hoca, hürriyeti elinden alınmış bir millet cuma namazı kılamaz demişti. Maraş halkı kaleye çıkarak Türk bayrağını e, tekrar asmıştı. Maraş savunması. Gördüğünüz gibi bir asker. Büyük ihtimalle Fransız. Bir bez parçasından başka bir şey olmayan bayrak için dün bu kadar gürültü yaptınız. İstesem hepinizi yok edebilirdim. Yapmadım. Yarın top tüfek kullanacak olursam ne yaparsınız? Çoluk çocuğunuza acımıyor musunuz demiş.
Bir Türk e, milletimiz, yani bir Türk insanı da demiş ki, her gün ölmektense bir gün ölmeyi yeğlerim. Bayrak için ölmek her Türk için şereftir demiş. Buna göre Maraş halkı nelere önem vermektedir arkadaşlar? Aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Maraş savunmasına ait görsel. Halkın kahramanca direnişi karşısında şehirde tutunamayan Fransızlar on iki Şubat bin dokuz yüz yirmi birde Maraş'ı terk etmek zorunda kalmıştır. Maraş halkının bu kahramanca mücadelesi karşısında Türkiye Büyük Millet Meclisi Maraş'a kahraman unvanını verdi. Urfa. Ali Saip Bey karşınıza çok çıkacak arkadaşlar. Urfa savunmasının öne çıkan ismi Ali Saip Ursavaş'tır. Urfa halkı Fransızlara karşı başarılı bir mücadele verdi. on bir Nisan bin dokuz yüz yirmide Fransızlar e, Urfa'yı boşalttı. Urfa halkının bu mücadelesi karşısında T B M M Urfa'ya bin dokuz yüz seksen dört yılında şanlı unvanını verdi. Antep. Şahin Bey. Bu da çok karşınıza çıkacak arkadaşlar. Antep savunmasının öne çıkan ismi Şahin Bey'dir. Şahin Bey Antep savunması sırasında şehit düşmüştür. Antep halkının bu mücadelesi karşısında Türkiye Büyük Millet Meclisi Antep'e bin dokuz yüz yirmi bir yılında Gazi unvanını vermiştir. Günümüzde de zaten hep böyle. Gazilik Kanunu diye bir kanun e, çıkarılmış. Güney cephesinde e, Fransız ve onların Suriye'den getirdiği Ermenilerle mücadele ettik. Güney cephesinde halk mücadele etti. Bu yüzden Kuvayi Milliye mücadelesi denilmekte. Fransızlar Batı cephesinin sonucuna göre hareket etmişlerdi. Sakarya Savaşı'ndan sonra yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Antlaşması ile tamamen çekilmişlerdir. Arkadaşlar bu bilgileri lütfen aklınızda tutun veya bir yerine not alın. Sürekli bunlar karşınıza çıkacak. Bunlar da sorular arkadaşlar. Ee, isterseniz çözelim. Ama bunu diğer videomuzda çözelim. Diğer videomuzda görüşmek üzere.